Karlı dağlar aşamadım, ben yarime basamadım. Dı gel yarim, dı gel bana. yirmi kişi atladı şu ovaya. Hadi başlıyoruz.
Ver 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 ver.
Bir bok yok, bir bok yok.
Ver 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 ver.
Evet, lootum hazır.
Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar.
Biliyordum böyle olacağını.
Bekle lan yavşak, geliyorum, bekle bekle.
Anam götüm yanıyor.
Yuvan yıkılsın amına koyduğumun evladı. Yıkık orospu çocuğu.
Xwezîla were biya dil te neva.
Evet. Puh, kara köpek seni.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Dürük, büllük, ambiti, papu, lezbayin, armut dalda, hız, amup.
Aynen aynen. Aynen.
Ananla Türk bakkalına alışverişe gideyim. Amına koyduğumunun evladı.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki ben.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
İki kişi. Ölüyoruz amına kodum.
Ben yaşamak için bu işlerin içine girmedim. Ölmek için girdim.
Puh, suratını sikeyim senin.
Siktir git ötede ağla.
İki kişi.
Senin tipini sikeyim ben.
Eren? Eren? Yoksa beni sen mi şikayet ettin götveren?
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Ananı sikerim amına koydum yamuk kafalı orospu çocuk ya.
Senin kafanı sikeyim.
Höst höst sikerim belanı ha amcık.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Üç kişi.
Yok ya.
Kasap.
Adam modemi söktü götürüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Selam aleyküm.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur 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 coştur, hop tek hop tek oynayalım.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptığınız yok affedersin.
Sizi buraya getiren elektrik santralına kurban olayım. Bilgisayar firmasının paspası olayım.
Gel buraya! Gel buraya! Karlı dağlar aşamadım ben yarime.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Babanın düşmanlarını sikeyim.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili.
Allah belanı versin, senin tipini sikeyim ben, geldi yeni orospu çocuğu.
Durdur lan, durdur durdur.
Maşallah yerinde duramıyor.
Baba sana ne olmuş baba? Sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Ölüyor amına kodum.
Ucunu, şunun ucunu, şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha, döşeyelim abi.
Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk. Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk. Halve maan, platenhol, B M W, Vestingkleppen, Beşiktaş, İbn Har, Atatürk. Ook een Türk, ook een Türk. Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk. Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk. Baklava, Hotel, Grijze wolk, lahmacun, vrouw met snor, een man met snor, kind met snor. Türk, Türk met snor lan. Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk. Ik ben Türk, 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 jij bent Türk, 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 allemaal Türk, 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 Türk.
Siktir git ötede ağla.
Puh, suratını sikeyim senin.
Bizim geri zekalı Asım değil misin sen ya?
İki kişi.
on yedi gün işkence gördüm, sekiz gün komada kaldım, on dört gün uyumadım, beyinde kalıcı hasar var. Ağır şizofrenim, bipolar bozukluğum var, iki aydır ilaçlarımı almıyorum, beni delirtmeyin. Hayali arkadaşım dokuz yerinden bıçakladım, her gün diriliyor, bak yine diriliyor.
Gogo.
Tüm orospu çocuklarına selamun aleyküm.
Sakin ol. Sakin ol.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Bu ne oğlum amına?
Oğlum bu ne lan amına?
Aynen aynen. Aynen.
İki kişi.
Bir türkü dinletmedin bize, yurdunu yuvanı sikeyim senin ben ya.
Üç kişi.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.
Şu an yerde orospunun çocuğu yani.
Gökte ne var?
Gökte ne var? Yarrak!
İki kişi.
Çak, çak. Yapma şeref. Lan bu sefer esahten çak. Babanın düşmanlarını sikeyim.
Lan! Gel buraya! Gel buraya!
Kasap.
Allah aşkına bu, bunaldım ama ha.
Akıllı ol oğlum.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni sikerem.
Siker atar amına koyar.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
İki kişi.
Siktir git ötede ağla.
Üç kişi.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini.
Adam öldü amına koyayım.
Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya. İki kişi.